Ortodontik tedaviyi biz eskiden sadece sabit tellerle yapardık. Günümüzde ise gelişen teknolojiyle birlikte neredeyse görünmeyen ve kişiye özel üretilen bu şeffaf plaklarla ortodontik tedavileri artık yapabilmekteyiz.
Şeffaf plak tedavisi hastalara her yaşta uygulanabiliyor sevgili izleyiciler. Her yaşta yapılabiliyor mu? Çocuklarda da şeffaf plak kullanılabiliyor mu?
Evet, biz özellikle hastalarımız yedi yaşında, yani üst keser dişleri sürme esnasındayken kesinlikle bir ortodontist tarafından muayene edilmesini istiyoruz. Eğer gerekliyse bu yaşta da ortodontik tedaviye başlanabiliyor. Özellikle şeffaf plaklar eskiden kullandığımız tellerin ya da hacimli ağız içi apareylerin yerine büyük ölçüde geçti diyebilirim.
Peki şeffaf plaklar diş tellerine göre tedavi süresini kısaltabiliyor mu?
Şeffaf plaklarla olan tedavilerde tedavi baştan planlandığı için yaklaşık bir altı ay kadar sürede kısalma söz konusu.
Ortodonti uzmanı Doktor Rana Demir, şeffaf plak tedavilerinin özellikle yurt dışından gelen hastalara büyük avantaj sağladığını belirtiyor.
İlk seansta muayene amacıyla kliniğe gelmeleri gerekiyor. Ardından şeffaf plakların geldiği seansta hastaya gerekli işlemler varsa onlar uygulanır ve hastaya plakları teslim edilir. Özellikle şehir dışı ve yurt dışı hastalarında bu bizim için çok avantajlı bir durum. Çünkü hastanın kliniğe gelmesi gereken randevu sayısı kısalmakta, gerektiğinde uzaktan da kontroller yapılabilmekte.
Hastaların önce ağız içi taramaları yapılıyor sevgili izleyiciler. Şeffaf plak tedavisi planlandıktan sonra hastalar tedavinin sonunda dişlerinin nasıl olabileceğini görebiliyor.
Hastalar kliniğe ilk geldiklerinde ağız içi tarayıcı ile ağız içi kayıtları kaydediliyor ve ardından bu kaydedilen üç boyutlu görüntüler üzerinden bir tedavi simülasyonu oluşturuluyor ve hasta tedavi sonunda dişlerinin bitmiş halini daha tedaviye başlamadan görebiliyor.